Ve hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Muhtemelen ilk ses gitmedi. Bugün sizlerle beraber dükkandaki ödülleri açıyoruz. Ve yanımızda Muhammed var. Sessiz kalan Muhammed var. 10 tane rastgele açıyoruz en başta. Bir dahaki shorts'ta da bir tane efsanevi açacağız. Buyur istiyorsan sen de bas. Oo, ne gelecek? Rozet. Oyuncu simgesi. Hadi bakalım şimdi ne olacak? Bak Kaze bu videoda açılmaz. Tek istediğim o. Bak Kaze bu videoda açılırsa sinir olurum gerçekten. Neyse arkadaşlar, o star hediyeleri bitmiş. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.